Selam. Herkese pazar sabahında kahvem ve ben günaydın diyoruz. Ve ne diyoruz? Pazar sabahı meditasyon ve tarot. Sabah meditasyonu ve tarotu kartlarımızla haftaya huzur ve netlikle başlamak ister misiniz? Aldım, kabul ettim. Takipçi ve yorumcularımız, beğeni yapanlarımız, hemen bakalım kaynak desteleriyle yeni bir haftaya başlangıçta netlik olarak bizi neler bekliyor? Evet, başarılarınızla gurur duyun. Evet, kutlayın ve hayatınızın tadını çıkarın. Neden? Kaderiniz sizin yanınızda çünkü. Güzel bir başlangıçla geliyoruz. İnandıklarınız uğruna ayağa kalkma cesaretiniz hayatınıza büyük bereketler getirecek. Kapılarınız açık sonuna kadar. Evet, henüz umudunuzu yitirmeyin. Birazcık küçücük zamanı kaldığını bize ön gösteriyor. Sizi çevreleyen enerjiye güvenin. İstediğinizin yerine gelmesine an ve rehberlikler kalmış olarak bizim karşımıza çıkıyor ve son kartımız ne diyor? Çıkacağınız bu yolculuğa güvenin. Her şeyin tamamladığını göreceksiniz. Hayatınızda, aklınızda iş projeleri, okul projeleri, aşk projeleri, aile projeleri, sağlıkla ilgili durumlar olur. Her neyse, her şey olumlu bir şekilde evrenden olumlu cevaplar alıyorsunuz. Ne diyoruz efendim? Aldım, kabul ettim diyoruz. Sağlıkla, aşkla, mutlulukla güzel bir hafta sonuyla ve bizimle de sağlıkla kalın, hoşça kalın.